Diyor ki memleketimizde al, albastı, alkarısı tabirleriyle umumiyetle kırklı lohusa ve çocuklara, nadir olarak da gebe, gelin, güvey, damat yani, erkek, yolcu ve atlara musallat olan bir ruh veya hastalık anlatılır. En ziyade cadı kadın hüviyetinde kendini gösterir. Uzun boylu, uzun parmak ve tırnaklı, dağınık saçlı, yağlı vücutlu, el ve ayakları küçük, dişlek, bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Bazen zenci suratlı, memelerini masallardaki devler gibi omuzlarından geriye atabilen, tepesinde gözü olan, çok çirkin, al gömlek giyen bir yaratıktır. Çok korkunç bir sesi vardır. Ahır, samanlık, viranelik, ıssız yer, çeşme ve su kaynaklarında ikamet eder. Lohusayla çocuğunun ciğerlerini suya çalmak veya yemek suretiyle ölümlerine sebep olur. Alkarısını yakalamak için bir yerine iğne, çuvaldız batırmak veya bu cadının üzerine zift dökmek lazımdır. Bu takdirde alkarısı elindeki ciğeri sahibine derhal iade eder. Kendisini yakalayan şahıs da ocaklı olur. Bu gibi şahıslara aynı zamanda alcı da denir. Alkarısı alcıyla alcının sülalesinden olan bir kimseye dokunamaz. Evlerinde ve üzerlerinde alcıya ait eşya bulunduranlara kötülük yapamaz.